Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye kararı Yunanistan'ı ayağa kaldırdı. Hayallerimiz yıkıldı. En azından hemen bunu yapmalıyız. Değerli izleyenler, Birlik Gazetesi'nde yer alan habere göre Yunanistan'da Sky'a konuşan Yunan asıllı Amerikan milletvekili Nicole Malliotakis, Biden'ın F-16'ların Türkiye'ye verilmesi kararından duyduğu hayal kırıklığını dile getirdi. Evet, kongre şartlar koyacaktır. Açıkçası başkanın bunu yapmaya karar vermesi beni çok hayal kırıklığına uğrattı. Özellikle bu dönemde Türkiye'nin ödüllendirilmesi gerektiğine inanmıyorum dedi. Çok sorunlu olan sadece Yunanistan ve Kıbrıs'a yönelik saldırgan eylemler, yapılan tehditler ve ardından gelen retorik söylemler değil. F-16 satışı yapılması gerektiğine inanmıyorum. Ne yazık ki başkan başka türlü karar verdi. Umarım meclis ve senatodaki hem Cumhuriyetçi hem de Demokrat Dışişleri Komitelerinin liderleri imzalamadan önce iki kez düşünürler. Evet, gelecekte bazı parametreleri ayarlayabileceğimize inanıyorum. Ancak bazı taahhütler alabilir ve bu savaş uçakları Yunanistan veya Kıbrıs'a karşı kullanılmamasını sağlayabilirsek bu hiç yoktan iyidir dedi. Başkan aynı fikirde olmak zorunda değilim ve kesinlikle Yunanistan ile Türkiye arasında bir silahlanma yarışı yaratmamalıyız. Sadece bize ve hedeflerimize faydalı olanlara destek vermeli ve Doğu Akdeniz bölgesinin istikrarına katkıda bulunmalıyız. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.